Siz bu adamları niye rehin aldınız?
Efendim arabayı çaldılar.
Sen garsonu niye rehin aldın onu anlat bakalım.
Onu Mansur söyledi amirim.
Bunu söylemek inan benim için de çok zor ama bence ayrılmalıyız Reyhan. Evet ayrılmalıyız.
Reyhan ben kararımı verdim.
Evet.
Ayrılma konuşması yapmaya gittim, evlenme teklif ettim.
Sen Kemaloğlu Latif Selamsız, Ali kızı Reyhan Gültekin'i eşin olarak kabul ediyor musun?
Gerizekalı. Nikahta söylenecek söz mü o?
Düğünden kaçan gelin duymuştum da damat ilk defa görüyorum.
Hadi dön de kızı alalım, bak kız çok güzel bir kıza.
Latif ben, Latif Selamsız.
Ben de Selin.
Buyurun.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Sen kimsin ya? Sen nereden çıktın?
Selamun aleyküm.
Ben senin iç sesinin.
Latif.
Her insan bir amaç için dünyaya gelir.
Ve o amacı bulup gerçekleştirmek için yaşar.
Benim amacım ne biliyor musun?
Biliyorum ya, evlenmek. Kız bir garip yani. Arabası çalınmış, düşmüş kaplumbağanın peşine. Bir de isim koymuş Nazlı diye.
Hayvanı seven insanı da sever. Hele seni haydi haydi sever.
Hayatımda böyle saçma mantık duymadım. İnsanın iç sesi arka koltukta oturamıyormuş.
Arabada yer mi var? Ön koltuğa oturayım da kız kucağıma mı otursun?
Gelme üzerime ne olur. Ya git başımdan. Gelme üzerime.